Her zaman Türkiye'nin yüzünün Atlantik İttifakı'na, Batı'ya, Avrupa Birliği'ne ve onun değerlerine dönmesinin Türkiye'nin çıkarına olduğuna bugün de inanıyorum. Her zaman da inandım.
Hı hı.
Hiçbir zaman ben öyle Avrasyacılığı, efendim yüzümüzü Çin'e dönelim, Rusya'ya dönelim, şunu bunu, e, tam bağımsız Türkiye'de bir retoriktir, öyle bir şey yok artık. E, dünyada kimse tam bağımsız değil. Ben bunu savunduğum halde Montreux'ün kaldırılmasını yürürlükten asla savunamam. Parçaları alt alta yan yana koyduğum zaman ortaya çıkan tabloda bunu Amerika'nın istediği, hatta e, iki bin yirmide bir tatbikat yapılmış Amerikan elçiliğinin Twitter hesabından da Karadeniz'in artık dünyanın bütün milletlerine açılması gerektiği.
Hı hı.
<laughs> Dün söyledim onu bir yerde, yani Mozambik falan mı istiyor Karadeniz'e açılmayı? Bu biz de zekamıza hakaret edilmesin. Biz
Sayın Atilla Kıyat iki bin on dokuzdaki Türkiye'nin Geleceği programında Amerika Birleşik Devletleri'nden komutanların kendilerine nasıl bu konuyla ilgili ricada bulunduğunu anlatmıştı.
evet, evet onu da duydum.
Onların direkt talepleri bu.
Tabii, tabii. Yani şu açıdan söylüyorum onu. Yani Karadeniz hakikaten Montreux sayesinde bir barış denizi.
Hı hı.
Biz Orta Doğu'daki sınırımızdan dolayı neler çektiğimizi yıllardır görüyoruz. Orada uygulanan işte Büyük Orta Doğu Projesi şu bu nedeniyle yani e, Türkiye'nin kanı emildi. Terör olsun, P K K olsun, Kuzey Suriye olsun.
Evet.
Şimdi siz alıp da bir bela bölgede Karadeniz'i, Barış Denizi'ni bir bela bölgeye çevirmeye e, ve Türkiye'nin başına dert etmeye e, Ukrayna'sı var, Rusya'sı var, Azerbaycan'ı var, Gürcistan'ı var, Ermenistan'ı var, Bulgaristan'ı var.
Tabii. Ortalık çok karışır gibi görünüyor.
Montreux'ün kalkmasını düşünmek bile bir felaket senaryosu.
Yani bile intihar. Yani ben her ne kadar ya diyorum size benim görüşüm hep Batı yanlısıdır
Türkiye açısından yani.
Hı hı.
ama burada Türkiye'nin çıkarları, Türkiye'nin huzurunu düşünen insan buna kesinlikle hayır demek zorundadır.
Peki.